Çok değil, daha geçtiğimiz günlerde Türkiye'de internetin aşırı kullanımının yol açtığı tahribatları tedavi edebilmek için internet bağımlılığı polikliniği hizmet vermeye başladı. Ne olmuştu da kullanıcılar tedavi edebilecek boyuta gelmişti? Yoksunluğu bizlerde huzursuzluk, uykusuzluk, sinirlilik, aşırı yeme isteği gibi reaksiyonlar mı yaratıyordu?
Yapıyorum, yaptım, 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 yaptım.
Yapılan araştırmalara göre daha ziyade aile ilişkilerinde ve sosyal ilişkilerde bozulma, okuldan uzaklaşma, iş yerlerinde verimin düşmesi, işten ayrılma, yeme içme gibi günlük yaşam aktivitelerinin ihmal edilmesi gibi sonuçlar doğuruyormuş. Peki, internet başında elle tutulabilir, gözle görülebilir bu hastalıklar neler olabilir dedik ve sizin için bir derleme yaptık. Cheese pudding. İnternette zamanının çoğunu şarkı indirmekle geçirmek. Wikipedikolizm. Online ansiklopedilerde sürekli gezinmek. Foto bağımlısı. Hiç tanımadığınız kişilerin internette yayınladığı fotoğrafları karıştırmak. Siberkondriyak. Her türlü sağlık probleminin çözümünü internette aramak ve bulduğu yöntemleri üstünkörü kullanmak. Google takip. Eski arkadaşları veya sevgilileri internette arayarak şimdi ne yaptıklarını kontrol etmek. Crackberry. Yanlarında telefonları olmadan tuvalete bile gidemeyen insanlar için kullanılan tabir. Peki ya siz?
Sosyal medya devam ediyor canlı yayında. Yeni günden kırk üç dakika almış durumdayız. E, V T R'e girdik ama ben şu son haberleri de bir toplamış olayım. Türkiye için kaygı verici bir durum olmamakla birlikte Suriye'de gerçekten ciddi bir dram yaşanıyor bir yandan. Yine sosyal medya üstünden takip edebilirsiniz. Yansıyan haberlere göre son üç saatte iki yüzden fazla ölü olduğu söyleniyor. Bu gerçekten bir trajedi. Ee, belki buradan bir şey yapamıyoruz ama en azından haberdar olabiliyoruz. Bu arada canlı yayına e, haber bültenine bağlanacağımızı da Twitter üstünde T R T Haber Koordinatörü Ahmet Böke'nin mesajıyla haberdar oldum. <laughs> Bu da enteresan bir bilgi olarak kayıtlarımız arasında bulunsun efendim.
Ee, bu V T R ile ilgili konuya geleceğiz de şu B B G ile ilgili konuyu bir toparlayalım istiyorum çünkü önemli. Sen şeyden bahsediyordun. Yani biz orada neyin ha neyin içinde olduğumuzdan tam haberdar değildik diyordun.
Sen Twitter'ın bir ön gösterimi mi acaba diye sormuştun. Evet. Yani hani tabii buradaki gibi aynen işte spotlar bilmem neler hani normal yaşam koşullarından biraz daha farklı ama e, çeki yani kameraya alınan alınma duygusunu ya da o ortamı bilmeyen insan için o normal ev. Biz öyleydik. O yüzden ikinci, üçüncü, dördüncü hani orada nasıl göründüğünü bilecek insanlar bence evet dediğin gibi Twitter'ın ön gösterimi olabilir ama bence bizimki biraz daha farklıydı.
Peki sonraki yarışmacıları izlerken ne düşündün?
İzleyemedim ben bir süre. Fena üstümü başımı yırtasım <laughs> geliyordu izlerken.
Onlar yırttı herhalde değil mi? Bayağı birbirlerinin boğazını.
Bu arada bir izleyicimiz hatırlamış ya. Bir dakika dur bakayım.
Evet, tabii tabii hatırlarlar.
Ee, şey numaranı söylemişti.
Kaç sıfır?
sıfır dört değil mi?
Dörttü. Dörttü.
sıfır dört Melike.
<laughs>
B B G evinde en hasta olduğum kimdi biliyor musun? Ben böyle ekipte toplanırken program sonrası toplantılarda bir mevzusunu yaptım. Mevzunu yaptım. Bilen çıkmadı. Doğa Bey.
Evet.
Doğa Bey baston
Ama o sonra
Evet.
yutmuş gibi değil mi?
gel, evet sonradan gelmişti o.
Doğa Bey ne oldu acaba ya?
sıfır dört Melike seni şimdi <laughs> görüşme odasına çağırıyor. I V R gibi ya adam sanki hani böyle
Evet.
Acun'un programı telefonları
otomatla şey yapıyorlar.
Ha.
İlginç. Peki bir şey soracağım.
O sanırım hala aynı yapım şirketinde çalışıyor. Yani kamera önünde vesaire değil ama hala
Hmm, emekli oldu.
Doğa Bey, Doğa Bey.
<laughs> zannediyorum öyleydi.
İnanılmaz. Peki e, oradaki şöhret, yani o bir şöhret mesela bir şeye tahvil edilebildi mi?
Hı hı. Tabii.
Mesela senin mesleki sürecinde bir avantaj mı oldu, dezavantaj mı oldu?
Ee, avantaj olmadığı kesin.
Neden?
Ee, çünkü şimdi biz far, işte ilki farklıydı bilmem neydi falan diye konuşuyoruz ama sonuçta o şimdi bir reality show, hani Türkiye'nin reality show gerçeği tırnak içinde e, kapsamında adlandırılan bir şeyin parçası oldu ve hani sen hatırlıyorsun, ben hatırlıyorum, işte X bizim yaşımızdaki işte birileri çok izlemiş insanlar hatırlıyor ama hani farklı bir şey gibi görmüyorlar.
Hı hı hı.
Sen de onun bir parçası olmuşsun, hani senden ne çıkar ki? Hani o yarışmaya katılmış adamdan ne çıkar ki gibi bir e, his var ve hani bir, bir, bir kısım insanlar, e, insan böyle düşünüyor. E, o yüzden bu bir avantaj değil. Hani X herhangi bir insandan daha şanslı başlamıyorsun. Böyle yani gazeteciliğe ya da yazarlığa diyeyim. E, dezavantaj bu. E, bir de yani e, seni daha önceden tanıyor olduğunu düşünüyor mesela, atıyorum iş görüşmesi yaptığın insan.
Yani bu güzel bir şey değil yani. Sen ilk defa geliyorsun, ilk defa görüyorsun ama evet, Allah'tan ben şanslıydım o anlamda.
Ev, ev halini falan biliyor.
Hani benim gibi oldu mu diğerleri bilmiyorum ama e, ilk işlerime başlarken, yani ben okula döndüm o yarışmadan sonra. İşte sonra o okulu bıraktım, başka bir okula geçtim. O sırada işte reklam ajanslarına girdim, dergilerde başladım falan filan kısaca. Ee, şanslıydım. Patronlarım beni hatırlamadılar. Yani ben <laughs> yani bilmem ne Melike diye başlamadım yani.
Vay anasını.
Öyle bir avantajım oldu ama sonra tabii e, mutlaka bir dedikodusu dönüyor.
Değil mi?
Tabii.
Doğru, ilginç.
Evet.
Peki şeye gelelim, şu deminki V T R'ye, e, interneti kullanma tarzlarımız vesaire, araçlarımız sizin için öncelik ne?
Benim için Wikipedia sanırım onu görünce benim dedim yani.
Öyle mi?
Tabii. Sürekli bir şeyler okuyorum. Aklıma geliyor, araştırayım diyorum. Zaten eskiden beri böyle bir çocukluktan kalma okumayı sökmeyle beraber ansiklopedi karıştırma huyu. Onu taşıyan vardır çevremizde, bir sürü insan, izleyenlerden de vardır muhakkak. Hani, hani insanlar kitap dergiyle girer tuvalete belki. Ben ansiklopediyle girdiğim için ne yapıyorsun oğlum tepkisiyle <laughs> çok karşılaştım. Dev gibi ansiklopedilerle.
Yanlış fasikül.
Şimdi de Wikipedia. Yani
Wikipedia. Peki şey?
Ben biraz daha mesela şöyle, sen ne soracaktın pardon?
Yok yok, hayır hayır lütfen.
Ee, şöyle yani güncel olan zaten hep önümüzde olduğu için hani gazeteler, dergiler vesaireler onları hepsini takip etmeye çalışıyorum az çok. Ama ben bazen böyle gün içinde mesela aklıma uyduruyorum şimdi Marco geliyor. Hani bizim küçüklüğümüzde vardı ya hep annesine mektup yazar, o mektup bir türlü gitmez filan. Şimdi onları hatırlayamadığım vakit YouTube'a girip de Marco'nun bir bölümünü bulduğum zaman dünyalar benim oluyor. Çünkü üstünden çok vakit geçti yani. Onları artık T R T vermiyor vesaire vesaire. Hani biraz daha böyle nostaljik takıldığım zamanlar oluyor. Çünkü gündemden çok yoruluyorum bazen.
Hı hı.
Özellikle sabahları işte Twitter'ı açtığım zaman zaten hepimiz siyaset profesörüyüz.
Tabii.
İşte öğlene doğru yavaş yavaş teknik direktörlüğe geçiyoruz. İşte akşamüstü müzik eleştirmeni, sinema filan derken akşam gece hepimiz geyikçiyiz.
Gece protestolar başlıyor. Bir de kan, kan anonsları var.
Yok dizilerden, evet dizilerden konuşuyoruz. Ha evet kan anonsu var. Ben onlarda çok perişan oluyorum yani kan anonslarında.
yayalım.
Evet, yayalım.
Yayalım lütfen, değil mi?
R T lütfen.
R T lütfen.
Ben de ne yapacağımı bilemiyorum.
Ben hepsini retweet ediyorum yani şey, hani kan verebiliyor olsam, kan vermem yasak olmasa hepsine giderim de ama
Yani
Neden dövme olayı mı var?
yok hocam inşallah <laughs> şeyden e, kan e, kanım az.
Kanın az.
Ama dövmeden kesin evet.
Değil mi?
Döndürülürüm hastaneden.
Dö- dövme yaptıranlar niye kan veremiyor acaba? Buyurun, sorumuz bu. Bilen varsa yazsın, biz de buradan bilgilenelim. Öyle şeyler var. Ya ben bu kan verme olayında hani şimdi şu anda da yürüyen bir kampanya var biliyorsunuz. Özellikle bu kar nedeniyle bayağı düşmüş kan stokları,
Evet.
Hmm.
veren de azalmış. Bir sürü olay da olmuş.
Kriterler o kadar yüksek ki neredeyse hiç kimse kan veremeyecek.
Evet. Aynen.
Yani işte alkol, dövme, e, ilaç, tansiyon, hastalık, hastalık bayağı bir kriteri varmış.
Şu kadar aydır ilaç kullan. Evet.
Esma Avil adlı izleyicimiz demiş ki Burak Bey'in tişörtünde ne yazıyor çok merak ettim. İşte Twitter sayesinde bunu sorabiliyorum demiş. E, okur musunuz Elif Hanım ne yazıyor?
Evet, ne yazıyormuş?
The message, sen oku.
Nasıl okusun?
The messaging system we didn't.
The messaging system we didn't know.
Burak sen okuma, o sakalların mikrofondaki etkisini hayal
Evet. Evet.
The messaging system we
edemiyorum.
Gürül gürül.
didn't know we needed until we had it.
Evet, var mı bunu çevirecek?
Çok güzel.
Hı?
Ee, ihtiyaç duyduğumuz halde haberimiz olmayan mesajlaşma sistemi.
Sahip oluncaya kadar.
Sahip olana kadar. Evet, sahip oluncaya kadar.
Evet. Esma Hanım, umarım tatmin edici olmuştur bu cevap sizin için. Ben şöyle diğer yorumlara bakalım.
Bu yüz kırk karakter mi?
Evet, hatta bu tişörtün tasarımcısı da Twitter'ın tasarımcısıdır. at biz.
Hmm.
Onu da ifade edeyim araya bilgi olarak.
Marka yani.
Marka, evet.
Peki ara.
Reklamları.
Haftanın Twitter mesajlarına bakalım mı arkadaşlar?
Tabii.
Lütfen.
Bakıyoruz.
Sokaktaki madam. Bu havada gidilmez. Güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez. Sevgiliye değil de işe yazılmış bir şarkı olsaydı çok duygulanırdım. Kesin. Beyinsiz adam. Yetkililer uyuyor mu? Saat gecenin biri ve bence bu saatte uyumaları gerekiyor. Böylece yarın dinç bir şekilde işe güce koşturabilirler. Vogman. on dört Şubat'ta sevgilime ne hediye alsam yerine on üç Şubat'ta ne bahane bulup da kavga çıkarsam diye düşündüm seneler senesi. Zihinsel orgazm. Arkadaşlar, Twitter'ın daha güzel bir yer olması için profil resimlerimize yirmi dört saatliğine çiçek koyalım. Çakma prenses. Bir erkek komikse gülün, aşık olmayın. Taci Kalkavan. Bulunamayan eşya yoktur. Evde anne vardır. Hoanes. Zenginsen toprakla uğraşmak stresini alıyordur. Fakirsen bostan ekmişsindir. Dalva Dorsali. Yoga dersine para veren insanlarla benim oyum bir sayılmamalı. Kesinlikle. Metin Üstündağ. Yalnızın toplu fotoğrafları bile vesikalıktır. Tweetim geldi. Bir bar açsam adını T T Net koyardım. İçeride kopmak garanti. Tweetim geldi. İstanbul metroda Next Station Osman Bey diyor ama acaba New York'ta da bir sonraki durak Times Square diyor mudur? Dalva Dorsali. Sarımsak mı, sarımsak mı? Müşkül durumdayım. Hayat ne zor. Kelebenk. Süpermen yerine Clark Kent'i tercih ederim. Adamın sigortalı işi var. Karizmatik, gözlük kullanıyor. Ayrıca tight giymiyor.
Süpermen yerine Clark Kent'i tercih edenlerin programı sosyal medya devam ediyor. Canlı yayında ben sizlere sorduğumuz anketin şu ana kadarki sonuçlarını bir paylaşmak istiyorum. altı yüz altmış iki izleyicimiz oy kullanmış ve ilk sırayı yüzde kırk dört nokta dokuz gibi ezici bir oranla kafamı dinlerim, özümü ararım çıkmış. Ee, bir haftalığına tabii elden internet alınınca zaten başka bir seçenek yok ama ikinci e, seçenek de bizim tercih ettiğimiz nefesim daralır, içim sıkılır, titreme gelir olmuş yüzde yirmi sekiz nokta dokuzla. Alttaki yorumları da efendim biliyorsunuz anketimizin altındaki yorumlar yayında okunması mümkün olmayan ama mutlaka okumanız gereken yorumlar oluyor. Onun için de Facebook sayfamıza bakabilirsiniz. facebook nokta com bölü sosyalmedyatv adresinde bütün bu linkleri paylaşıyoruz. Ee, bir yandan da sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi şöyle biraz da mesajlara bakalım. Servet Çakır demiş ki bir hafta internetim olmasa bir aylık iş birikmiş olur demiş. Bu da enteresan. Yani biz şu anda sanki internet hep bir eğlence ortamı gibi konuşuyoruz ama üstünde iş yapan da birçok insan var.
Hmm.
Ee, İlyas Temel Şafak da demiş ki biri bizi gözetliyor ithafen, biri bizi tweetliyor var artık demiş. <laughs> Aslında olan da birazcık o galiba. Ee, Murat Hasgün demiş ki sanırım muhatabı da Burak oluyor aramızda. Şunu merak ediyorum, blog yazarlarına yazar diyebilir miyiz? Eğer diyebilirsek köşe yazarlarından farkı ne olur demiş.
Bunun üzerine bayağı kafa patlattım aslında. Yani blog yazarı, köşe yazarının neresinde? Yani mesafe olarak ne kadar yakın, ne kadar uzak. Genelde blog yazarı deyince akla iki tip blog yazarı gelmesi lazım. Bir tanesi tematik, öbürü ise her telden çalan.
Hı hı.
Ben özellikle kendimi tematik olarak ayırmaya çalışıyorum. Yani tematik blog yazarının bir konuda köşe yazarlığı yapan birinden çok da farkı olmuyor. Yani hakikaten ben de bir yazıma dört beş saat ayırdığım oluyordu yoğun yazdığım zaman. İşte bir dört beş saatin sonunda bir köşe yazarının belki yazacağından uzun veya kısa aynı ayarda bilgi doygunluğu sağlayacak bir yazı çıkıyordu. Her telden yazan biri de bir şekilde daha yaşam tarzı yazan köşe yazarlarına benzer oluyor. Yani günün sonunda köşe yazarından çok farklı değil. Sadece